En son atalım isterseniz imzaları. En son Sayın Başkanımızın aday adaylığı başvurusu hayırlı olsun diyoruz. Bugün ilçe teşkilatımızda adeta Kurban Bayramı devam ediyor. Bayram coşkusu devam ediyor hamdolsun. iki bin on dört yerel seçimlerinde S K M Başkanı Sayın Süleyman Yiğitoğlu önderliğinde inşallah iki bin on dört yerel seçimlerinde gümbür gümbür hazırlanıyor AK Parti teşkilatları. Ben konuşmaları yapmak üzere AK Parti İlçe Başkanım Sayın Avukat Murat Atım'ı arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Saygıdeğer Belediye Başkanım, kıymetli basın mensupları, kıymetli meclis üyelerimiz, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, gençlik kollarından, kadın kollarından, bilhassa teşkilatın her kademesinden intikal eden kardeşlerimiz, Sultan Gazi'nin seçkin şahsiyetleri, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün takdimci kardeşimizin ve belediye başkanımızın anlattığı gibi, konuyu özetlediği gibi bir aday adaylığı başvuru sürecinde bir araya geldik. Biz sadece bir duyurusunu yaptık bunun. Aday adaylığı başvuru sürecinde belediye başkanımızın aday adaylığını bu şekilde teşkilattaki arkadaşlarımızla alalım istedik. Bu anlamda yoğun bir katılım gösterdiğiniz için sizlere özellikle ben çok çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, tabii AK Parti ile birlikte başlayan yerel yönetimler projeleri, yerel yönetimler anlayışı hamdolsun bugün çok üst noktalara geldi. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda saygıdeğer Genel Başkanımız, Başbakanımızın başlatmış olduğu vizyon, misyon bugün üzerine bir şeyler konulmak suretiyle de devam ediyor. Bugün her zaman söylenir, herkesin hakikaten çok iyi de bildiği bir misalle sadece konuyu anlatmak sadedinde söyleyeceğim. Geçmiş dönemlerde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarının bile ismi bir alt geçitle anılabiliyor. İşte üniversiteli yıllarımızda ilk geldiğimiz zaman Beyazıt civarında, Vefa civarında, Saraçhane civarında çok fazla dolaştığımız için o Saraçhane'nin altındaki alt geçit, Haşim İşcan geçidini hep görmüşüz. Ve o yönüyle bizim ilk algılayışımızda İstanbul'a yeni gelen kişiler olarak birçoğu da sanıyorum öyle düşünüyor. Bu Haşim İşcan denilen şahıs ne kadar büyük bir şahıstır. Alt geçidi ismi verilmiş demişizdir. O dönemin hizmet anlayışından bugün artık Kadir Topbaş Bey'in alt geçit, üst geçit vesaire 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 artık yazmış olsa, kendi ismini vermiş olsa ki vermez ama yüzlerle, üç yüz beş yüzlerle ifade edilecek noktalara gelinmiş. Bu arkadaşlar bir süreç. Bu sürecin içerisinde özellikle Genel Başkanımızın başlatmış olduğu vizyon önemli. Geçmiş dönemler yerel yönetimlerinde Çok kötü olmamak yeterli olabiliyor. Daha sonra biraz daha iş ilerliyor. Çok kötü olmanız, kötü olmanız değil, iyi olmanız artık gerekiyor. Ya da vasat olsanız bile yeterli oluyor. Başbakanımızın vizyonundan sonra artık bu işler tamamen şekil değiştirdi. İyi olmak zorundasınız, yetmiyor. Daha iyi olmak zorundasınız, maalesef o da yetmiyor. Bugün dünya belediyeciliğinde, dünya yerel yönetimlerinde en ileriye ulaşılan ufuk neyse artık bizim belediye başkanlarımız, özellikle de İstanbul'daki belediye başkanlarımız bunları takip ediyorlar. Yurt dışına teknik geziler yapıyorlar, incelemeler yapıyorlar. Global bir köy haline dönüşmüş olan dünyada büyük örnekleri almaya çalışıyorlar. Yani geldiğimiz nokta bu. Bu yüzden Sayın Başkanımızın da anlattığı gibi kaliteyi yakalama, kaliteyi sürdürme, sürdürülebilir halde tutma gayretimiz elbette ki mevcut, bu zorunludur da. Bugün sadece siyasi bağlamda söylemiyorum. İstanbul'un neresine giderseniz gidin, asgari seviyedeki belediyecilik artık yapılmaktadır. Bu standardı getiren AK Parti misyonudur. Saygıdeğer Genel Başkanımızın başlatmış olduğu misyonu, vizyonu artık yürütüyorlar. Partili olsun ya da olmasın, bu bağlamda siyaset dışı da objektif olarak ben bakıyorum. Bugün artık sadece çöpleri toplayabilmek belediyecilikte bir maharet sayılmaz, sayılmıyor. Hiçbir belediye için sayılmıyor. Sadece AK Parti için değil. Diğer belediye başkanları için de bunları söyleyebiliyoruz. Bugün artık suların kesilmesi, kesilmemesi diye bir şey mevzu bahis değil. Bunlar unutuldu. Böyle bir gündem yok hiçbir yerde.